Annen yatağını senin için son kez yapıyor Murat. E oğlum burası ana kucağı değil, asker ocağı. Bundan sonra tek başınasın. Ben ağlaman için söylememiştim ama Sevil yenge.
Yok Ahmet, ben mutluluktan ağlıyorum.
Annem.
Ben bir Kuleliliyim. Ben bir Kuleliliyim. Asker ulusun onur simgesidir. Asker ulusun onur simgesidir. Asker Türk ulusunun tam bağımsızlığının. Asker Türk ulusunun tam bağımsızlığının. Ulusal iradesinin. Ulusal iradesinin. Ve ulusal bütünlüğünün çelikleşmiş ifadesidir. Ve ulusal bütünlüğünün çelikleşmiş ifadesidir. Ülkemi çağdaş uygarlık düzeyine çıkarmak için. Ülkemi çağdaş uygarlık düzeyine çıkarmak için. Çok çalışacağıma. Çok çalışacağıma. Ve üniformamın onurunu koruyacağıma. Ve üniformamın onurunu koruyacağıma. Şerefim üzerine söz veriyorum. Şerefim üzerine söz veriyorum. Arz ederim.
4002 Aytaç Buğra Aksüt. Sayın Komutanım, değerli misafirler, 1984-1985 Eğitim Öğretim Yılı töreni en genç Kuleli 5099 Murat Hasanoğlu'nun konuşması.
Bizimki çıkıyor.
Aa, en genç o muymuş abi ya?
Evet.
Ay maşallah.
Sami abi ne yapıyorsun be ya?
Aynı be ya Ahmet. Vallahi acayip duygulandım ha. Baksana maşallah hepsi çakı gibi ya. Hepsi çakı gibi yeminle.
Evet.
Değil mi?
5099 Murat Hasanoğlu. Komutanım, değerli misafirler. 142. dönem olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gözbebeği olan bu şanlı yuvaya katılmaktan ve onun bir mensubu olmaktan büyük bir onur duymaktayız. Bir yandan üniforma giymenin ve asker olmanın gururunu yaşarken, diğer yandan da ailemizden ayrılmanın burukluğunu hissediyoruz.
Merhaba Kuleli. Nasılsınız? Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz be ya? Ne yapıyorsunuz be ya? Haydi be ya! Ne yapıyorsunuz be ya? Haydi be ya! Ay lan acayip güzel oldu valla. Ha.
Önümüzdeki yolun zor ve çetin olduğunun farkındayız. Ancak yolumuza çıkacak engeller karşısında yılmadan mücadele edebilmemizi sağlayacak asil kan damarlarımızda mevcuttur. Ey şerefli, şanlı yuva Kuleli! Hedefindir bütün cihan. İleri! Arz ederim.